Birleşmiş Milletler Genel Kurulu 1960'da Dominik Cumhuriyeti'nde öldürülen ve Mirabel kardeşler olarak tanınan 3 kadının ardından 25 Kasım gününü kadına yönelik şiddete karşı uluslararası mücadele günü olarak ilan etti. Günün anlam ve önemi için kent genelinde çeşitli etkinlikler düzenlendi. Bu etkinliklerden biri de Türk Kadınlar Birliği ve Emekli Öğretmenler Derneği üyeleri tarafından düzenlendi. Etkinlikte konuşan Türk Kadınlar Birliği Başkanı Aysel Baladın, kadına şiddet olaylarına önlem alınması gerektiğini vurguladı.
Bugün bildiğiniz gibi 25 Kasım Kadına Yönelik Şiddetle Mücadele Günü. Şiddet, fiziksel olarak güçlü olanın zayıf olana uyguladığı, fiziksel ve psikolojik olarak açtığı yaradır. Her yıl binlerce kadın çeşitli şekillerde şiddete uğruyor. Kadına yönelik şiddet eşinden, ailesinden, ait olduğu çevreden, sokakta, trafikte, iş yerinde şiddet. Her yerde var. Şiddet, öldürme eğilimi ve eğitim ve çalışma hayatından mahrum bırakma, sosyal hayattan koparma, kadını eşya gibi görme. Bunun gibi birçok sayabiliriz. Kadın her şeyden önce bir bireydir. Kadının fert olarak eğitime, çalışmaya, sosyal hayata katılma kanun yoluyla korunmalıdır. Kadın cinayetleri ve istismar ülkemizin en önemli toplumsal meselelerinden biri haline gelmiştir. Acil olarak çok büyük önlemler alınması gerekmektedir. Her gün ölüyoruz. Bu ülkede kadın katliamı var. Ekim ayında eşleri tarafından 48 kadın öldürüldü. Bir o kadar da faili meçhul ölümler var. Biz şiddetin her türlüsüne hayır diyoruz. Kız çocuklarımıza hayır demeye öğretmeliyiz. Onlara her şeye başlarını öne eğmelerini değil, inanmadıkları, uygulamalarını yapmadıkları şeyler için de hayır demelerini istiyoruz. Biz Türk Kadınlar Birliği olarak çocuklarımıza ve kız çocuklarımıza adalete erişimi bir projesini yürüttük. Bu projede 18-30 yaş arasındaki öğrencilere, kadınlarımıza uygulamalı hakları nelerdir, ne değildir, onlarla ilgili çalışmalar da yapmış bulunuyoruz. Dediğimiz gibi biz şiddetin her türlüsüne hayır diyoruz.